Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Build a Boat for Treasure oynayacağız. Ay, devam edeceğiz. Şimdi en son yaptığım gemiyi ben bir çağırayım. Tekneyi hareket ettirmiştim de o yüzden böyle durdu. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim de. Ee, şimdi bunu böyle getirdik. Kaydet. Hmm. Şimdi koyacağız arkadaşlar. Beton blok. Kiriş. O beton blok bayağı var. Şimdi arkadaşlar böyle yapıyoruz. Bu arada yumrukla şarkım güzel olmuş mu? Güzel olmuşsa abone at. Abone olun. Şimdi fırlattık. Bir şey unuttum. Kaydetmedim ki ben bunu. Güzel olmuş mu peki gemi? Bir başlayamadık ama.
Hmm. Şimdi arkadaşlar başlayabildik. Telifli olabilir, o yüzden sesi kapattım. Yanlışlıkla açık unutmuşum, özür dilerim. Şöyle geçiyoruz. Ben kendi emeklerimle bir gemi yaptım. Ama adamlar hile kullanıyor. Bazı adamlar. O hileyi artık ben de yapabiliyorum. İstediğim şey çıktı. Bu hesaba çıktı ama o. O eski hesap tarihin artık tozlu sayfalarında yer alıyor. Şimdi arkadaşlar. Hiç, hiç sevmiyorum ben bu bölümü ya. Et var burada, et var, et var, et var. Hadi bir daha uçur. Son bir tane daha. Ah, tamam. Hayır. Oh tamam. Lazer atmayın. Arkadaşlar çok pis lazer atıyor bunlar. Ah, burayı biliyoruz. Tren geçecektir. Şimdi.
Ben geçtikten sonra geçti. Hı. Hasar yedim ama en azından minik bir hasar. Buradakiler de büyükmüş. Neon City. Hayır. Arkadaşlar ya. Çok kötü ya. Öldük. Neyse. Kutumuz oldu. Kutu açacağız. Et var burada, et var, et var, et, et var. Et var burada, et var, et var, et var. Mermer blok en iyisi bu arada. Şimdi arkadaşlar bunu da açalım. Kaç altın var? İki. O zaman diğer yerlerini buzdan yapacağız.
Ne? Arkadaşlar. Hı. Yine geçemedik. Nerede yanlış yapıyorum ben ya? Normal blokla yapsam normal. Ben yirmi gemi yapacağım. En önüne merdiven yapacağım. Dur, en önünü titanyumdan yapacağım. Titanyum daha güçlü. Neyse arkadaşlar, şimdi hatta ben bu gemiyi yapıp geleyim. Siz o zamana kadar da bekleyin. Arkadaşlar yaptım, hatta başlattım. <laughs> Ama başım dönüyor. İnce. Arkadaşlar. <laughs> Please. Ya. Arkadaşlar başım dönüyor. Bu adamdan kurtuluş yok, o yüzden videoyu burada bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendi abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.